خلق السماوات.
Güneşin ilk doğuşunu izlememiz gerekir.
İbrahim Hakkı Hazretleri hocası İsmail Fakirullah için bir onun kendi üzerindeki emeklerini gösteren, kendisinin astronomi alanında, müsbet ilimler alanında gösterebildiği çok güzel bir eser ortaya koymuş. Bu vesileyle buraya uzaktan yakından gelen, teşrif eden tüm hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu olayın içinde barındırdığı hikmetlerle birlikte yüzyıllar sonra da tekrar yeniden gelecek nesillere aktarılması için biz de elimizden gelen çabayı gösterip bu güzel hadiseyi yaşatmaya devam edeceğiz.
İbrahim Hakkı Hazretleri'nin hocası İsmail Fakirullah Hazretleri'ne Siirt'in Tillo ilçesinde bırakmış olduğu çok önemli bir eserin, çok önemli bir günün ve tarihi bir olayın gerçekleştirdiği bir güne tanıklık ettik. Tillo'dayız. GüneşHadisesi bu yılda çok şükür ki gerçekleşti ve İbrahim Hakkı Hazretleri'nin yeni doğan güneş hocamın başucunu aydınlatmazsa ben o güneşi neyleyim diyerek gerek dünya uzay bilimlerine gerek dünya ilim ve bu alanda birçok faaliyetleri bulunan birçok bilim insanına örnek olacak bu güzel eserini, bu güzel tarihi olaya tanıklık ederek Siirt'in Tillo ilçesinde çok mistik bir hava yaşadık. Ve inşallah bundan sonraki yüzyıllarda da yıllarda da dünya insanlığına bırakılacak çok önemli bir eseri her yıl bugün bu şartlarda izleme şansımız olacak.